Seleme Part 2'ler bugün sizlerle birlikte.
Yapmış mısın bu arada?
SLM Part 2'ler bugün sizlerle birlikte Part 2 çekeceğiz. Anlayanlar oldu, anlatmak da istemiyorum. Hadi başlayalım. Taş, kağıt, makas. Bu ne? Aa, kağıt attım.
Bana ne? Bana ne? Hayır, bu böyle yaptın, düzgün yap haydi.
Hayır. Hayır.
Bana ne?
Arkadaşlar sayılmıyor mu?
Haydi. Sayılmıyor. Haydi.
Evet, sayılıyor.
Hadi.
Duydun mu?
Hadi.
Aa, aa, aa,
<laughs> Oğlum git ya. Bak kafama değil abi.
Zaten kafama vurmayacağım. Bence onu sana söyleyelim. Sayın Cemere.
Ben ne derdim bilmiyorum.
Senin benim kafama derdin ne?
Bak lütfen.
Çekilin.
Sırtıma bak. Eren.
I am Yusuf Dikeç.
Eren bak.
Du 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 du. Mermi. Tamamdır.
Alsana.
Versene. Arkadaşlar oha, acıma değil mi çok tepki vermediğine göre? Ben tepki vermeyeceğim lan.
Fazla acımadı.
Kafama gelirse var ya, bu silah kafamda patlatırım ha. Girdi mi mermi? Herhalde girdi.
Girdi. Saçına girdi.
Tetiği ben çekiyorum sana. Bak lütfen.
Arkadaşlar kesinlikle kafasına şaka şaka.
Çek.
Vallahi şaka gel. Bak normal işan alıyorum, aynen işan. Geldi mi? Gelmedi. Gelmedi. Yemin et geldi. Yemin et.
Allah belamı versin, geldi sen bir daha atma. <laughs> Tam buramdan vurdun. Aha, çok acıdı lan. İntikamımı alacağım senden. Gel lan buraya. Aha.
<laughs> Yaşa da gel kaye. <laughs>
Aha. Uy, Cemre Allah seni ne yapmasın. Tam buramdan vurdun.
Bak sakın abi çizgi.
İntikam.
Neremden vuracaktı?
Sırtımdan.
Sakın yaklaşma Eren lütfen. Bak o hizadan ve çekil görsünler.
Ya tamam.
Kenara geç.
I am.
Eren çok yakınsın. Vallahi çok yakınsın.
Yo, yakın değilim.
Çok yakınsın.
Bu silahla oyun değil, silahla oyun.
Bir şey değil de bir video çekiyorum.
Oyun.
Oyuncak da olsa kızım çok kötü.
Yo.
Yani bugün oyuncak, yarın gerçek.
Yok yok. Tövbe tövbe, ne alaka ya? Gerçek silah yok bizde, yok.
Düzgün şeyler oynayın.
Ya anne.
Gece kokusu.
Ses çıkıyor, bay bay. Eren uzaktan ben.
Ay Yusuf, tamam Yusuf buraya.
Eren oradan yapıyorum ben. Sandalyenin oradan yapıyorum ben.
Tamam.
Videoda göstereyim mi?
Gözüküyor muyuz bakayım? Tamam.
Gözüküyor mu? Oo!
Mermi. Git. <laughs> Şaka.
Mermi.
Ye, tam kemiğime geldi.
Gördün mü ya? Aynısı oldu.
Ya boş ver mermiyi, yok mu içinde?
Mermi. Mermi.
İçinde mermi var, hala korkuyorum.
Mermi.
Tamam ver artık, bırak mermiyi.
Vurma beni. Dur. Tamamdır. Bak lütfen ayağıma vur bir kere. İstediğin yere vur lan ama kafama hariç.
Hadi.
Aa, çok acıdı. Aa,
<laughs>
aynı yere ikinci darbe.
Allah çarpsın da gene.
Allah çarpsın senin. Aha. Oğlum o nasıl uğraş? Yavaş vursana.
<laughs>
Oho. Lan oğlum. Allah vuruyor.
Canım istedi bu sefer, içimden geldi.
Aa. Ya aynı yere iki kere vurdu. Farklı yere vur dedik.
Aa işte şurada.
Embesil.
Oğlum benim mi sorunum?
Aa. Evet.
Hayır. Kendisi giriyor. Giriyor. Sana giriyor. Ah. Kemiğim gitti abi ya. Benim saçım olduğu için kafamdan bir bok hissetmiyorum da. Yakınsın, çok yakınsın. Oy!
Değmedi.
<laughs> Değdi.
Allah çarpsın be.
Allah çarpsın değdi. Bak şurama.
Merminin altında sen çek bir kere.
Ah, ah, ah.
Allah çok. Dur.
Eren senin... <clears throat> Neyse şimdi tepki vermeyeceğim.
Oha!
<laughs>
Morardı. Yemin ederim morarmış.
Gerizekalı, arkamda ayna var. Nereden gördün?
Hissettim, Allah'ıma morartmışsın.
Aa işte orada.
Şerefim morarttı.
<laughs> Bir de Allah'ıma diyor ya.
Morardı çünkü. Allah seni.
Al. Gerizekalı. Aa bir tane daha buldum lan. Lan.
Ya.
Tezgah lan bu.
Ya şöyle yeter artık ya. Bak aynı yere bir daha vurursan öldün sen.
Al sen koy, üşendim ya.
Bak aynı yere bir kere daha vurursan bittin sen ha.
<laughs> Al artık onu.
Ah oğlum.
Hızlı ol, hızlı, burada durdurma yok, durduramıyorum yani.
Bak aşağı nişan azıcık aşağı lütfen. Ya da bak sol tarafa, sağ tarafa. Dur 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 dur. Dur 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 dur. Şimdi bekle. Şu tarafa çanta alayım, oraya gelmesin.
Dur. Dur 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 dur. Titre. Ya hızlı sık anasını. Başla. Sık artık.
Tamam dur o zaman.
Sık.
Ya hadi.
Sık artık sık.
Hadi. Hadi sıkıyorum.
Aşağı aşağı.
Tamam aşağı yapacağım, ben öyle böyle tutuyorum hadi. Ama sırtın neresine vuracağım ya?
Ah, vur artık.
Kapatıyorum, kapatıyorum.